Merhaba, ben psikoterapist Songül Çavdar. Bugün değişik bir konuyu ele almak istiyorum. Gerçi kime göre değişik, neye göre değişik? Ben evleniyorum diyen arkadaşlarımıza yönelik bir video çekimi olacak. Acilen bunun kaygısını konuşmamız gerekiyor. Çünkü yaz mevsimi, düğünler, 3 grup iş yapıyor. Gelinlikçiler, kuaförler, bir de psikologlar. Gerçekten evlilik arefesinde hani evlenmeyeyim mi sorusuyla psikoterapi almaya çalışmak, hani bunu kesinlikle konuşuyor olmamız gerekiyor. Çünkü bu çok ince bir iş. Bu yani net karar verilmesi gereken bir iş. O noktaya gelip tam evet diyecekken acaba evlenmeli miyim sorusu bayağı büyük şeylerin çatırdadığı anlamına gelir. O yüzden bizler baştan ele alalım. Öncelikle özgürlüğüm kısıtlanacak mı duygusunun son anda vurmasından bahsetmek istiyorum. Ben evli değilim, bilemiyorum, hani tam olarak anlayamam belki ama bununla alakalı belki yüzü aşkın danışan görmüşümdür. Onlardan şu cümleyi duyduğum oldu. Evet, istiyorum, seviyorum, birlikte yaşamaktan çok hoşlanıyorum. Şimdiye kadar aynı evde yaşadığımda bir sıkıntı olmadı. Ama işte evlenince değişik olursa. Hayır, tek bir imzanın değiştireceğini düşünmek bize tamamen toplumun vermiş olduğu bir mesaj. Şimdi evlilik önceden iki insanın bir araya aynı eve girebilmesi, görüşebilmesi, birlikte uyuyabilmesi anlamına geliyordu. Şimdi bunu evlenmeden de yapabilen çiftlerimiz, rahat rahat gezen, işte rahat rahat görüşen çiftlerimiz olduğu için aslında evlilik ve imza noktası bizi fazla fazla kaygılandırmıyor. Yine de tüm bunlara rağmen bana neden kaygı geliyor? Ben de biliyorum, yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz ama bu kaygıyı neden yaşıyorum? Çünkü bizim kodlanmalarımızda buna yönelik bir bilgi varsa, büyüklerimiz buna yönelik bizde çok baskı kurduysa, işte gezmek ayıp, nişan olmalı, söz olmalı. Böyle bir ailede büyüdüysek tabii ki bunlar hortlayacaktır. Bizim bilinç dışımız her şeyi kayıt altına alıyor biliyorsunuz, her bilgiyi. Dolayısıyla tam evliliğe gelecekken yoğun şekilde anksiyete yaşıyorlar. Bu işin şakası yok. Gerçekten somatizasyon olarak da yaşıyorlar. Yani kalp çarpıntısı, terleme vesaire şeklinde. Sadece şöyle bir bilgiye ihtiyaç var diye düşünüyorum. Aslında oradaki imza ve girilecek olan yeni ev normal hayatınızdan farklı bir ev olmuş olmayacak. Bilin ki bu anksiyete, bu kaygı size bilinç dışınızın sunmuş olduğu bir oyun, bir yanılsama. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Evlilikte keramet vardır dediği büyüklerimizin atasözü. İki kişi ayrı ayrıyken başka, birleşip birlikte olduktan sonra başka, daha mutlu, daha huzurlu, belki daha rahat. Şimdi artık bu biz iki kişi beraber evlenmeden de yaşarken de mümkün olan bir şey. Çünkü artık bir araya gelebiliyoruz, bir arada gezebiliyoruz. Biliyorsunuz toplumun normlarını, toplum yapımızı. Önceden bu şekilde rahat rahat gezmek çok da söz konusu olmuyordu. Peki Nişanlanmak, işte sözlenmek, evlilik öncesi eve girdim anksiyetesinin yanında özgürlüğüm kısıtlanıyor mu kısmına gelecek olursak tekrardan. Ben günlük hayatımda evlenmeden önce de özgürdüm. Ondan sonrasında da özgür yaşayacağım. Eğer ben günlük hayatımda özgür hissetmiyorduysam evet evlendikten sonra da hissedemeyeceğim. Niye? Çünkü öncesinde babam vardı, annem vardı. Bunu yapma, şuraya gitme, işte eve erken gel diyen. Şimdi de eşimin var olacağını düşünüyorum ve bunu düşündüğüm müddetçe de gerçekleşir. Ama ben bu hayatta kendi sınırlarımı koyabilirsem, kendimi karşıdakine ifade edersem, var olan halimi sizlere yani insanlara sunabilirsem, dersem ki bu benim hayatım, buraya kadar okey, buradan sonra artık ben bunu omuzlayabilirim, götürebilirim. Bu mantaliteyle yaşıyor olursam evleneceğim insan da beni bu şekilde tanımış olacak. Ben halledebiliyorum, halledebildiğim kısmında hallederim, halledemediğim kısmında beraberiz. Elbette ki onun sorgulayacağı, merak edeceği, bizleri koruma altına almak isteyeceği noktalar olabilir. Bu demek değildir ki kimse kimsenin özgürlüğünü kısıtlayacak. Burada özgürlükten kastım şu değil. İşte her gece başka bir yerde, haber vermeksizin her yaz başka bir mekanda, her kış başka bir tatilde. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. İki kişi gerçekten birbirini tanıyıp anladığında, birbirine karşı olan sorumluluğunu bildiğinde zaten haber vermemek mümkün değil. Çünkü ben birisiyle beraber yaşıyorum ve bir planım var ve bundan onu haberdar ediyorum. Bunda hiçbir sakınca yok. Ancak bir taraf diğer tarafa gidemezsin, yapamazsın, edemezsin, her gün her gün bunu aşılıyorsa işte burada sıkıntı var demektir. Yani şunu söylemek istiyorum. Diyelim işte evliyiz, eşimiz var, erkek. Oyun oynamaya gitmek istiyorlar, maça gitmek istiyorlar, spora gitmek istiyorlar ve bunu haftada rutin olarak birkaç akşam yapıyorlar. Ben evde yalnız kalıyorum, işte bizi yalnız bırakıyorsun, evi çocuğumuz var, o zaman ben ne yapacağım şeklindeki düşünceler bizi sarıyor ve bunu karşı tarafa aktarıyoruz. Kendisine alan bulamayan insan eve geldiğinde evet kapana kısılmış gibi hisseder, sıkılır ve sıkılmanın neticesinde farklılıklar aramaya gidebilir. Bu ayrılık da olabilir veya aldatma da olabilir, bilemiyorum. Tabii ki bizim ona düşkünlüğümüz veya evde yalnız kalmak istemememiz onun yapacağı o ayrılık hamlesini veya boşanma isteme veya aldatma hamlesini haklı kılmıyor. Ancak bugünümüze baktığımızda bizim de kendimize bir vakit ve alan ayırıyor olmamız gerekiyor. Karşı tarafın da aynı şekilde. Kendi hayatıma baktığımda ve düzenli yaptığım işlerim var. İşte spor var, bazı hobilerim var, işte şu an yaptığımız çekimim var. Tüm bunlara vakit ayırırken karşı tarafın bana yapma, gitme, beni yalnız bırakıyorsun demesi benim için gerçekten ağır bir yük haline dönüşecektir. Ben zaten ekstra bunalan bir tip olduğum için ekstra ekstra bunalacağımdan karşıya bir reaksiyon vereceğim. Bu da öfke olabilir, sinir olabilir, üzgünlük, ağlama bile olabilir. İşte bakın ilişkilerin çatırdaması ta en baştan nerelere dayanıyor. Başta sempatik görünüyor aslında. Beni bırakma, gitme, bugünü beraber geçirelim. Hayır bugün de mi dışarı çıkacaksın? Ben seni çok özlüyorum gibi. Ama ilerleyen zamanlarda baktığımızda Kişilerin kendine zaman ayırmıyor olması büyük problemlere sebep olacak. Ve şunu da söylemek istiyorum. İlişkilere yeni başlayan kimseler karşı taraf onu ne kadar çağırıyorsa, ne kadar özlüyorsa, ne kadar çok arıyorsa bunu sevginin artı bir donesi olarak hanesine, defterine yazıyor. Oysa ki kısa vadede böyle görünse de uzun vadede sizin kendinize vakit ayırdığınızı karşı tarafın görmesi emin olun onun kafasında ve gözünde çok daha başka şekillenmelere sebep olacak. Sizin bir birey olduğunuzu, sizin kendinize ait bir alanınızın, işlerinizin, hobilerinizin ve güveninizin olduğunu görmesi karşı tarafı size daha fazla aşık edecektir. Aşık edecektir demeyelim, daha hoşlanacaktır diyelim. Çünkü aşk tartışılır bir konu. Bunu ayrıca bir videoda bence yapalım Uğur'cum. Ne dersin? Bence harika olur. Çünkü aşkı bir kere daha ele almak lazım. Aşk aşk mı? Gerçekten aşk var mı? Yok mu? Onun adı ne? Bunu da konuşuyor olmak lazım. Özgürlüğüm kısıtlanacak mı duygusuyla ya da işte başıma bir şey mi gelecek, artık ben evleniyorum, yeni bir eve giriyorum, her şey değişecek mi duygusuyla yeni bir adım atmaktan son dakikada ya da genel olarak vazgeçenlerden ve cayanlara gelsin bu video. Bazıları evliliği baştan beri istemez ve istemediğinin farkında değildir. Evet, o yola girer, ya nasip der ve devam eder. Belki de evlenir. Genelde evlenemezler çünkü bu sonuca kendileri kendilerini getirirler. Yani biz bilinç dışımızda evliliğe karşı olabiliriz. Bir araya gelmeye, özgürlüğümüzün kısıtlanmasına. Çünkü ailemizde boşanmış ebeveynlerimiz vardır veya çevremizde mutlu bir evlilik yoktur. Bir şekilde ilişkilerimiz biterken buluruz. Aslında tam evlilik yoluna gireceğizdir. Bir şekilde bittiğini görürüz. Hatta derler ki ben bitirmedim, o bitirdi. Hayır, biz bitirdik. Biz onun bitirmesine fırsat sunarak bitmesini istedik. Ve bilinç dışının böyle oyunları var işte bize. Bir aile kurmak istemek, bir yuva, bir çocuk yapmak, bunların hiçbir tanesi garip değil. Tabii ki teklik de çok normal, çok olası, belki de olması gereken bazı durumlarda. Ama birisi olsun hayatımızda, bir ses, bir nefes, bir dayanak, bir yoldaş, bir eş, bunlar çok güzel duygular. Bu duyguları tatmak istemekte hiçbir gariplik yok ama iş evliliğe geldiğinde, yani ciddiyete döndüğünde ben orada sıkıntılanıyorsam hangi bilinç dışı kodlamalarım buna izin vermiyor? Psikoterapistimle beraber bunu bulup konuşabilirim. Bu tarz kaygı yaşıyorsanız ben şöyle bir özet anlatıyorum. Uzun uzadıya konuşmak üzere sizleri bekliyorum ya da sorularınız olursa videonun altında dilediğinizce bana sorular sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.